KAZANÇ DAİRESİ kanalından herkese merhaba dostlar. Bugün sizlere yatırımlı ve yatırımsız Tron kazanabileceğiniz yepyeni bir sistemden bahsedeceğim. Sitenin ismi TronSrl arkadaşlar ve sitenin linkini aşağıya açıklama kısmına bırakacağım. O link üzerinden siteye erişim sağlayabilirsiniz. Şimdi açıklama kısmındaki linke tıkladığınız zaman karşınıza böyle bir sayfa gelecek ve sizlerin sonrasında siteye üye olması gerekiyor. Onun için de sizlerden bir tane kullanıcı adı, sonrasında bir tane güvenlik şifresi ve sonrasında bir tane cep telefonu numarası ve e-mail adresinizi de girdikten sonrasında rahatlıkla siteye kayıt olabileceksiniz. Şimdi sitenin içeriği hakkında daha detaylı bilgi vermek için kendi hesabıma gireceğim. O yüzden biraz bekletiyorum. Dostlarım, siteye kayıt olup giriş yaptıktan sonrasında karşınıza böyle bir sayfa geliyor ve siteye kayıt olan herkese de 9000 tronluk bir bonus veriyorlar. Onu dile getireyim. Hesabı etkinleştirmek için 5 TRX depozito gerekliymiş ve avantajlardan yararlanmak için ise minimum 100 TRX'lik bir depozito yapmamız gerekiyormuş. Temel hesaba yüklenen herhangi bir kripto para birimi otomatik olarak TRX'e dönüştürülür diyor dostlarım. Sonrasında sayfayı aşağı kaydırdığımız zaman burada görmüş olduğunuz gibi 5 tronla 10.000 tron arasında bir yatırım yaparsanız VIP 1'e yükselmiş oluyorsunuz ve günlük para çekme limiti olarak da sizlere günlük %9'luk kazanç sağlıyor ve siz bu parayı her gün sonsuza dek sürecek şekilde çekebileceksiniz. Sonrasında eğer 1000 tronla 30.000 tron arasında bir yatırım yaparsanız da VIP 2'ye yükselmiş olacaksınız ve günlük de sizlere %10 oranında çekim yapma hakkı sunacaklar. Sonrasında 30.000 tronla 100.000 tron arasında bir yatırım yaparsanız da VIP 3'e yükselmiş olacaksınız ve günlük para çekme limiti olarak da sizlere %11'lik bir kazanç sağlıyor. Yani diyelim mesela 30.000 tronluk bir yatırım yaptınız. Bu parayı ortalama kaç gün içerisinde? Bir 15 gün içerisinde maliyetinizi çıkartacaksınız ve geriye kalan da sizlere kar olarak aktarılacak. Pardon, 9 gün içerisinde çıkartıyorsunuz. %11 9 gün olursa aynen %100, yani 9 gün içerisinde maliyetinizi çıkartacaksınız ve geriye kalan da sizlere kar olarak aktarılacak. Sonrasında eğer yatırım yapmak isterseniz de buradan depozito kısmına tıklayacaksınız. Sonrasında temel hesabı aktar kısmına bastığınız zaman zaten otomatikman Tron'un adresi çıkacak. Bu adresi buradan TRX olarak seçiyorsunuz tabii ki. Sonrasında bu adresi kopyalayıp sonrasında artık hangi borsa adresinizi kullanıyorsanız Binance, Paribu, Trust Wallet, BTC Türk gibi oralardan yatırımınızı gerçekleştirebilirsiniz. Hatta ben de şu anda canlı bir şekilde siteye yatırım yapacağım ve nasıl yapıldığını sizlere göstereceğim. O yüzden şu anda Trust Wallet hesabıma giriyorum. Evet, şu anda şifremizi girelim. Sonrasında buradan Tron'u seçiyorum ve gönder kısmına tıkladım. Sonrasında biraz önceki kopyalamış olduğumuz adresi adres kısmına yapıştırdık ve ben şu anda siteye 10 tronluk bir yatırım yapacağım. Sonraki kısmına bastım. Doğrula dedim.
Dostlarım, görmüş olduğunuz gibi şu anda yatırım işlemimizi gerçekleştirdik. Bir iki dakika içerisinde de yatırmış olduğumuz miktar sistem üzerinde kendini belli edecek. Şimdi tekrardan geri geliyorum. Para çekme işlemi ise şu şekilde oluyor dostlarım. Buradan yine aynı şekilde para çekme kısmına tıklayacaksınız. Sonrasında burada görmüş olduğunuz gibi zaten günlük para çekme limiti, yani günde bir kere çekim yapma hakkına sahipsiniz. Ve miktar olarak da istediğiniz zaman çekim yapabiliyorsunuz dostlarım. Onu dile getireyim. Sonrasında tekrardan geri geliyorum. Şimdi zaten yatırmış olduğumuz miktar hesabımıza geçtiği zaman sizlere ödeme kanıtını da detaylı bir şekilde göstereceğim. Sonrasında arkadaşlarla paylaş kısmı var. Yani referanslarınız üzerinden de kazanç elde edebiliyorsunuz. Buradan referans bağlantınızı kopyalayabilir ve rahatlıkla arkadaşlarınıza gönderebilirsiniz. Sonrasında tekrardan yine ana sayfaya geliyorum. Burada takım kısmı var dostlarım. Takım kısmına girdiğiniz zaman da üst seviyeli bir referans bağlantınız var. Birinci seviye referansınızdan %13 oranında, ikinci seviye referansınızdan %5 ve üçüncü seviye referansınızdan da %2'lik kazanç elde edeceksiniz. O yüzden zaten her seferinde söylüyorum dostlarım, ne kadar çok arkadaşınızı siteye toplarsanız kazancınız da o kadar yüksek olacaktır. O yüzden takım arkadaşlarınızı siteye toplamakta fayda var. Ve buradan madencilik kısmına tıkladığınız zaman da sizlere günlük olarak %10, %9 ila %10 arasında bonus veriyor. Onu da buradan ücretsiz bir şekilde alabilirsiniz. Ve ortadaki yatırım kısmına bastığınız zaman ise burada farklı farklı paketler var. Bu paketleri de alarak uzun vadeli yatırım işlemleri gerçekleştirebiliyorsunuz. Ve benim kısmına geldiğiniz zaman ise zaten burada yine para yatırma ve para çekme işlemlerini detaylı bir şekilde görüntüleyebilirsiniz. Ve sayfayı aşağı kaydırdığınız zaman burada şanslı sandık diyor dostlarım. Buraya girdiğiniz zaman da bakın şu anda mesela şanslı sandığı aç dedim. Etkinlik şu anda kapalıymış ama etkinlikler üzerinden de kazanç elde edebiliyorsunuz. Sonrasında sayfayı aşağı yine kaydırdığımız zaman bildirim kısmı var. Yani siteyle ilgili herhangi bir güncelleme olduğu zaman da bu bildirim kısmından takip edebilirsiniz. Ve sağ üst köşede görmüş olduğunuz gibi müşteri hizmetleri simgesi var. Yani siteyle ilgili herhangi bir sorun yaşarsanız da buradan müşteri hizmetleriyle irtibata geçebiliyorsunuz. Ve dil seçeneği de mevcut. Normalde site ilk açıldığı zaman İngilizce olarak açılıyor. Siz buradan dil seçeneğini Türkçe olarak değiştirebilirsiniz. Dostlarım, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Bu arada kesinlikle yatırım tavsiyesi vermiyorum. Yatırım tavsiyesi değildir. Ama yatırım yapmak isteyenler de olursa kendilerini riske atmadan ufak miktarda yatırımlarını gerçekleştirebilirler. Sizleri çok seviyorum dostlarım. Kendinize iyi bakın. Bay bay.